Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim girişindeyiz. Didim'in girişinde sizlere hali hazırda, ruhsatı hazır, hemen başlayabileceğiniz, projesi hazırlanmış, tamamıyla eksiksiz bir şekilde olan benzin istasyonu yapabileceğiniz bir arsa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Didim'in girişindeyiz. Şimdi lokasyon olarak drone çekimlerimizi yaptık. Fazlasıyla yaptık hem de hepsini videoların aralarına ekleyeceğiz arkadaşlar. Ama ben hemen bir kısa bir konum bilgisi, bir de şu anda sizlere ne sunuyoruz, hangi fiyattan sunuyoruz, bununla alakalı bilgi aktarımını yapacağım. Şimdi arkadaşlar biz şu anda tam Didim'e doğru dönmüş olduğumuz güzergahtan, yani bizim İzmir'den çıktığımızda Bodrum ana yoluna, Bodrum havaalanına gidiş olan çevre yolumuzdan Didim'e doğru dönmüş olduğumuz güzergahta bakın hemen şurada bir yuvarlak var. Bu döner kavşaktan dümdüz devam ettiğimiz zaman Akbük'e gidiyoruz. Sağ tarafa doğru döndüğümüz zaman Didim'in içerisine doğru gidiyoruz. Şimdi tam ana yola cepheli arkadaşlar, ana yola cepheli, toplamda iki katlı, hem LPG hem benzin hem de dizel olarak tam kapsamlı bir şekilde burada benzin istasyonu kurabileceğiniz ve ruhsatı, projesi, imarı, iskanı, bakın her şeyi tam. Ruhsatı tam diyorum, ruhsatı daha yeni yenilendi diyorum. Bunu basit olarak görebilirsiniz ama ruhsat almak, gerçekten bir benzin istasyonu ruhsatı çıkartmak gerçekten çok meşakkatli bir iştir. O yüzden bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ruhsatı daha yeni yenilendi arkadaşlar. Hiçbir eksiği, hiçbir problemi yoktur. 4830 metrekare alanınız var. Bizim elimizde projeye dair her şey var. Şöyle bir yürüyelim Baran istersen temele kadar. Bizim elimizde projeye dair her şey var arkadaşlar. Eğer özelden bana ulaşırsanız WhatsApp üzerinden sizlere bütün bilgilerini atarım. Projede neyin nerede olacağı, işte nereye neyin yerleşeceği, bunların hepsi mevcuttur. Toplamda 2500 metrekarelik de kapalı alana sahip olan bir yerdir burası. Onu da söyleyelim. Ve tek katlı değil, iki katlı yapabiliyorsunuz. Yani üst kata da bir ofis de yapabiliyorsunuz. Onu da söyleyelim sizlere. Yoldan tabii ki de 100 metrelik bir çekme payımız var arkadaşlar. Bu arsa payımızdan eksilmiyor. Arsa payımız tam. Sadece ön tarafta işte araçların geçiş yapabileceği otopark alanlarının olacağı bir alan olacak. 100 metreden sonra buraya doğru geldikten sonra arkadaşlar bizim buradaki sistemimiz zaten proje üzerinden tam net bir şekilde de gözüküyor. Şimdi burada benzin istasyonu kurabiliyorsunuz. Dediğim gibi tam böyle döner kavşağa yakın olduğumuz yerde olduğumuz için de arabalar genelde burada yavaşlıyor.
Yani yavaşladığı için benzin istasyonunuz da net bir şekilde görüşte oluyor. Girişimiz de buradan zaten veriliyor. Didim'e giriş güzergahında kalan, Didim'in içerisine girmeden de buradan benzin istasyonuna uğramaları için gerekli olan bir yer diye de düşünüyorum. Fiyatını söyleyelim. Başta söylüyoruz normalde de kusura bakmayın bunu es geçtik. Fiyatımız 1 milyon 300 bin eurodur arkadaşlar. 1 milyon 300 bin euro. Bu da TL olarak hemen hemen 48 milyonlara tekabül ediyor. Şunu da açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Genelde Didim'in esnaflarından 3-4 tane esnafla görüşüldü. Fiyat teklifleri geldi. 35 milyonu gördü. Lakin mal sahibi vermedi bu rakama. Yani olur da eğer ciddi bir düşünceniz olur, ciddi bir arayış içerisindeyseniz, bir benzin istasyonu arayan kişiye denk gelirse bu videomuz, yani 35 milyon teklifi gördü. Bunun üstüne çıkmanız gerekiyor. Bu rakamlara verilmedi. Bakın şurada bir temelimiz var. Bu temelin üstüne çıkalım. Videomuzu da burada bitirelim. Bu temel kurulu. Direkt bu temelin üstüne kurulumlar yapılacak veyahut da işte yer farklı değiştirmek isterseniz yine tabii ki de siz ekstradan bir temel daha atabilirsiniz. Yerimiz burası. Buradan çok fazla bir şey anlaşılmıyor tabii ki de ama ben dediğim gibi drone çekimlerini biraz uzun tuttum. Biraz fazlasıyla gösterdim. Hem çizimini yaptık hem yerini konumunu belli ettik sizlere. Didim merkeze olan uzaklığımızı, Didim girişine olan uzaklığımızı da söyleyeyim. Konum bilgisini de vereyim. Buradan, tam buradan çıktık arkadaşlar. Didim'in girişine, Didim'in girişindeki AVM'ye ortalama 9, yani ortalama değil aslında biz ölçümünü yaptık. Tam olarak 9 kilometre mesafemiz var. Didim çarşı merkezine, Cumhuriyet Caddesi'ne erişmek isterseniz 12 kilometre. Buradan çıktık arkadaşlar. Didim Altınkum sahilini baz alacak olursak da 15 kilometre mesafemiz var. Zaten buradan denize 3 kilometre mesafedeyiz. Akbük Denizi'ne. Akbük'ün merkezine de yine 7-8 kilometre mesafemiz bulunuyor. Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmayacağım çünkü çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Çünkü bunun eğer ciddi bir alıcısı çıkarsa tabii ki de ruhsat bilgilerini, proje bilgilerini bunları aktarıp bunun üzerinden yürümemiz gerekiyor. Bunun üzerinden daha detaylı konuşmamız gerekiyor. O yüzden biz sadece yerine geldik. Yerinde çekim yapmak istedik. Nadir denk gelecek olan yerlerden bir tanesidir. Yani şu anda faiz hesaplaması yapmaktansa petrol ofisi sahibi olup bir petrol açıp petrol işletmeyi göz önünde alabilecek olanların ilgisini çekecek olan bir yerdir. Yani şimdi 48 milyonun faizini yesem petrol ofisi mi işletirim gibi yorumlar tabii ki de gelecek. Ben bunu yapmayın desem de gelecek ama ne desek nafile. O yüzden sizlere bence benim kanaatimde güzel bir yer sunduk. Didim'de de tek olan bir yer şu anda burası. Başka böyle bu tarz satılık herhangi bir çevrede de yer yok. Onu da söyleyelim. Evet, kısaca toparlayalım hemen.
4830 metrekare bir arsa arkadaşlar burası. Benzin istasyonu yapabileceğiniz bir arsa. 2500 metrekarelik kapalı alanı var. İki katlı ofisler yapabiliyorsunuz. İçeride tuvaletler, WC'ler hepsi bulunuyor. Yani zaten dediğim gibi projede her şey var. Detaylı bilgi olarak projeyi istediğiniz zaman bunun aktarımını yapacağız. 1 milyon 300 bin euro arkadaşlar. 1 milyon 300 bin euro isteniyor. TL olarak ortalama 48 milyonlara tekabül ediyor. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Dediğim gibi kesinlikle eğer ciddiyseniz, böyle bir niyetiniz varsa zaten şu anda videoda izlerken sol alt tarafta numaram mevcuttur. Bana kesinlikle ulaşmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Özelden tüm bilgiler detaylı bir şekilde sizlere aktarılacaktır. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.